Kol bağı perdeyi karşı duvarda ve yan duvarlarda bir kolun sarması gibi tutar. Ürünün isminin kol bağı olarak geçmesinin sebebi budur. Guzzi kol bağlarını muadili ürünlerden ayıran en önemli fark, kol bağlarımızın aşağı sarkma kesinlikle yapmamasıdır. Kol bağı ürünlerimizde göbekten kontra somonlu olduğu için uygulamadan sonra sarkma sorunu yaşanmaz. Kol bağlarımıza farklı desenlerde başlık takılabilmektedir. Kol bağlarının hem karşı hem de yan duvarlara takılan modelleri bulunmaktadır. Soldaki ve sağdaki yan duvarlara takılanlara yanduvar kolbağı demekteyiz. Bu türler genellikle karşı cephede ürünü takacak yer olmadığında ya da çok dar bir alanda uygulama yapılacaksa tercih edilmektedir. Sol ve sağ duvara takılacak yan duvar kol bağlarının hangi yönde kullanılacağı sipariş aşamasında muhakkak belirtilmelidir. Bu ürünlerin A, B ve C diye adlandırdığımız sırık imalat ölçüleri özel ölçü olarak yapılabilmektedir.